Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle ve kuzenimle birlikte bir
Mr. D'ye gidiyoruz. D- Mr. D değil, Mr. D.
Evet, oraya gidiyoruz ve kırtasiye alışverişi yapacağız.
Okul alışverişi.
Hadi gidelim.
O kaldıra kaldıra.
İlk önce nereden başlayalım?
İlk, ilk, ilk bir kırtasiye yerine gidelim.
Tamam.
Orası oyuncak ama. Ha kitap varmış tamam.
Evet, ilk önce defterler.
Şimdi e, kitap defterlerin yerine gidiyoruz. Hatta şimdi geçeyim mi bir?
Ay çok güzel. Evet, çok güzel. Tam notebook defterler. Bayılıyorum notebook defterlere.
Hep kız var bana göre yok ki.
Hı?
Bana göre yok. Aa varmış.
yani. Ay, kalemi de var.
Koy.
Çok güzel.
Bunun da bu güzelmiş.
Çok güzel squishy'li.
Bunu, ben bundan alacağım.
Bayıldım.
Bundan alacağım koyayım sepetime.
Hı hı.
Ama bu nasılmış bu? Ha. Boş ver. Koy. Böyle bir. Ben bir
Aa bu çok güzelmiş.
Hep bir kız var bana göre yok. Bir tane alabildim.
Hadi.
Geç.
Evet.
Tamamdır geç.
Evet arkadaşlar böyle çok güzel içi de çok güzelmiş.
Aa bu da çok güzel.
Çıt çıtlı.
Bu da çok güzelmiş.
Ben bunu alıyorum. Mükemmelmiş böyle. Ha, bu arada fiyatlar böyle
Ağladı.
379. Ben buranın fiyatlarını sevdim. Güzel. Bir de azıcık pahalı olsa da güzel. Evet şimdi geçebilir miyiz Kuzey Bey?
Yani buraya bakalım. Buraya bakalım. Tamam. Bu tarafa bakalım bir. İlk başta bu tarafa. Tamam bu tarafa bakalım. Bu tarafa bakalım.
Ay tatlı.
Bunlar da küçük defter ama. Küçük defter olmaz.
Ay, arkadaşlar içleri böyle çok güzel.
Ben almayacağım.
Kapağı böyle desenli.
Ben beğenmedim almayacağım.
Bayıldım.
Ben almayacağım.
Ben bunu da alacağım.
Ben almayacağım.
Evet, bu tar- buraya mı geçelim?
Buraya bakalım biraz da.
Oraya mı?
Oraya mı?
Tamam.
Kalem bakalım. Hayır, kalem bakalım.
Aa, bak ilk önce kalemler. Sonra oraya bir daha gideriz.
Al bak sen ne buldun?
Ay.
Bu çok güzelmiş ha.
Arkadaşlar.
Bir kırmızı iki iki mavi.
Çok tatlı. Çok güzel.
Hiçbir yerine bakalım. Aa, bu nasıl?
91 liraymış.
Bu çok iyiymiş. Ben bundan alacağım.
Bundan bir tane alacağım.
Şimdi ben buraya gidiyorum.
Bu tarafa doğru gidiyoruz. Aa, kendime ne buldum?
Ay çok güzel bulut şeklinde.
Bu ne? Şimdi bu ne? Şey mi bu? Hı.
Burada
Piritmiş bu ya. Ne sandım bilmiyorum.
böyle şeyler var.
Pirit alalım iki tane.
Ben bir tane kalacağım böyle.
Ben de böyle pirit alacağım. İkimiz aynısını. Aa küçük şeyler varmış bak.
Aa, evet çok güzeller.
Çok güzel. Tamam. Okulda çünkü hiçbir şey alamam.
Ay
Aa tahta kalemi.
çok güzel.
Ben tahta kalem alacağım.
Arkadaşlar çok güzel. Kağıt bant 125 liraymış. Çok güzel. Yani
Ona ben sürmem.
sonra böyle şey sulu boyaları.
Aa! Harbiden ha. Şey doğru. Ben bundan al yok ya da şundan alacağım.
Ay çok güzelmiş. Ben
Ben şundan alacağım. Her türlü renk var.
Ben vardı.
Bundan alacağım ben.
Yok Sticker alalım ya.
Yok da yok yok dur. Şunu gördüm bunu alacağım. Tamam.
Pardon.
Hı hı.
Oha. 200 TL. Aa şu tarafta geçiyoruz. Şuraya bakalım.
Bu da çok güzelmiş. Tabakları aldım bir tane zaten.
Naz bu 89 lira. Ne?
Ne?
Güzel böyle. Böyle tükenmez kalem 89. Şu tarafta var.
Şey, içinde pastel boya her şey var.
Böyle 36 renk pastel boya.
Sanırım. Her şey var. Değil mi?
Yok sadece pastel boya. Her renk var sadece.
Hı.
Pardon bir dakika. Şimdi bir saniye ben bu tarafa tekrar gitmek istiyorum. Ben
Ben şu tarafa gideceğim biraz da. Bunlara bakacağım.
Ben
Aa silgi. Ben silgi alacağım. Ya da bunlardan önce.
bir tane sulu boya alacağım.
O ay, şeyliklerden var mı? Adı neydi onun? Sıra sıra. Aynı işte.
Ben bir tane böyle sulu boya alacağım.
Ben silgi aldım.
99 liraymış. Çok güzel. Bunu da aldım. Ben şöyle.
Aa benim açacağım bu. Benim açacağım bu.
Elimden de büyük şey bu. Elimden büyük. Ben silgi aldım.
Ben bir tane böyle silgi alıyorum. Aslında şunlardan da bir tane alabilirim.
Hayır çok. Ben şunu aldım. Zaten kendisi girdi.
Ben bir tane bundan alıyorum. Böyle çok güzelmiş.
Ben de şu tarafa doğru gideceğim.
Aa, çok tatlı.
Ana.
45 liraymış. <laughs> Böyle açabilirsem böyle. Ben bundan bir tane almak istiyorum.
Ben aldım.
Burada şeyler var. Ama ben daha çok oradan alacağım.
Taş. Taş. Taş.
Gel.
Değil.
Aa,
Ha?
oraya bir
Buraya buraya.
Aa, çok tatlı.
Ya makinesi alalım mı?
Şeymiş. Adını unuttum. Çok güzel bayıldım. Bunu İleride
Şunlara baksana.
Aa, çok güzel.
Aa bu çok güzelmiş. Bundan alsam mı almasam mı alsam mı almasam mı alacağım.
Güzelmiş de. Ya ben şundan alacağım bir tane.
İki tane oldu ama alacağım.
Arkadaşlar çok güzel böyle.
Bu neymiş be?
Beğendim. Bundan alacağım bir tane. Planlayıcı gibi. Hı hı.
Şey büyük şeyler var ya tam kesen.
Geç.
Onlardan. Aa bak burada bant var.
Çok güzelmiş.
Daha güzel bir tanesini biliyorum.
Böyle bir pembe tanesi alacağım.
Şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Bundan yüz tane var.
Buraya dönelim hemen.
Ya.
Aa burada çok güzel notebooklar var.
Naz 56 lira.
Aa, çok güzel not kağıdı. Not kağıdı nereden çıktı?
Ben bundan alacağım bir tane.
Çok iyi notebook. Bayıldım. Ve çok güzel.
Burada ne var?
Ben bir tane bundan almak istiyorum.
Naz.
Ben baştakinden mi alsam?
<laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ha tamam. Bakalım.
Balık şeyinin burada ne işi var?
Ay çok güzel. Çok tatlı.
Balık şeyinin burada ne işi var?
Ben bundan bir tane alsam mı?
Çok kesin bu şeye alınmış.
79 TL bu arada.
Yok. Bir kalemi
Ay ilgimi çekiyor şu an.
Bu da çok ya.
Güzeller. Neyse.
Bu da çok güzelmiş. Ne? Bu da çizgili ama çizgili aldım. Bu çizgili değil mi?
Neydi?
Aa karedeymiş.
Çizgili.
Ben bir tane çizgili bundan alacağım. Ya da bundan değil de. Evet bundan ya bundan. Bir tane bundan alacağım. Yana geçelim mi?
Dur.
Yoksa bakıyor musun?
Ben bakıyorum öyle.
Tamam.
Ay bu çok güzel.
Gel bak burada senin beğenebileceğin şeyler var.
Bayıldım ama çizgiline. Ben bir tane çizgili bundan alıyorum. Çok güzelmiş. Bu arada 199 lira ya da 105 lira.
200 lira. Ben burada beğenebileceğim şeyler.
Ben bundan aldım değil mi?
Bilmiyorum.
Şunun yerine bundan alsam ne olur? Pembe.
Aa Barcelona.
Çok güzel arkadaşlar. Ben bunun yerine bundan alıyorum.
Barcelona var içinde de çok desenli.
Çok güzelmiş. Beğendim yani.
O yüzden ben bunu almayacağım.
Şöyle. Aa, burada resim defterleri falan var.
Alacağım. Oo, nerede? Ha, şimdi buldum.
Arkadaşlar çok güzel. Ben bir tane bundan mı alsam?
Bu çok güzelmiş. Bu çok güzelmiş. Ben bundan alacağım. Ya da şey mi alsam yok ya. Ben bir tane de resim defteri bundan aldım.
Ben de bir tane bundan aldım resim defteri. Çok güzelmiş.
Aşağıya Çünkü yukarıda bir yer var. Gel şu tarafa geçelim. Şu tarafa hiç bakmadık.
Evet, buraya bakalım. Yok biz buraya bakmıştık.
Buraya baktık. Buraya bakmadık.
Oraya da baktık.
Buraya baktık mı? Ha baktık.
Ben şu şey yana bakmadık.
Ha şu tarafa bakmadık.
Evet, evet. Aa, burada çok güzel şeyler var mı? Bayıldım. Aa, bu çok güzel.
Ben bunu beğendim. Ben bundan da bir tane alıyorum. Bu arada arkadaşlar bu
Aa gel kalemlik bakalım. Yok ya. Ay, kalemlik var ya kalemlik bak kalemlik.
Tamam kalemlik bakacağım.
Annem annem nerede?
Çok güzel ama bundan değil. Başka bir şey istiyorum.
Bu çok güzelmiş. İçine bir bakayım. İçi de bayağı büyük. Ben bundan bir tane alacağım. Kesin.
Evet ben onu gördüm. Ya ben bundan değil de.
Ben aldım. Bekle. Her şeyden.
Ben bir tane böyle alacağım. Çok güzel. Arkasından hiç görünüyor. Bu arada bu 195 liraymış.
Bu 350 lira. Benimki çok pahalı.
Beğendim.
Gel. O tarafa bakacağız. Ha, fosforlu kalemler var.
Beğenmedim.
Aa. Yok bu çok güzel değil. Bu çok güzelmiş. Hem de çok az renk var. O yüzden almayacağım. Daha fazla renkli olsaydı alırdım. Bu ne be? Ha.
Açabilir miyim?
Ay bu çok güzel. Bunun yanında mürekkep de veriyormuş.
Arkadaşlar. Böyle şey neydi onun adı?
Bunun yanında mürekkep de veriyormuş.
Böyle yazıyor.
Daha almayacağım.
Ben bunu çok istiyorum. Ben bundan bir tane alıyorum. Şöyle aldım.
Benim burada alacağım pek bir şey yok. Yani Mira alabilir mi bilmiyorum.
Ben alabilecek bir şeyler bakıyorum arkadaşlar.
Ben burada sen beğenebileceğim bir şey var. Ben beğenemeyeceğim şey var.
Arkadaşlar ben bundan alacağım bir tane. Bu da 225, ay 125 liraymış.
Gel gidelim. Şu tarafa baktık mı?
Belki bu tarafa
Tamam. Tamam daha Burada bir şey yok ki.
Ben bunu çok beğendim. Bunun fiyatı da 74 liraymış. Ben bunu alıyorum.
Aa, uçlu kalem var. Ben bunu, ben bunu çok beğendim. Fiyatı neymiş? Bu 75 lira. Ben bunu gerçekten alacağım.
Ben bunu almıştım biraz.
Ben bir tane böyle uç alıyorum. Bu 109 liraydı.
Uç nerede?
Arkada.
Arkada mı?
Arkada.
Ben bir tane alacağım.
Beğendim onları. Çok güzel. Aa, bu da çok güzelmiş ama güzel tükenmez.
Arkadaşlar ben uç olarak bundan aldım. Bunun fiyatı 64 lira. Yan tarafa geçelim mi? Ya o zaman şey araya bakalım. Şöyle bakalım. Bir sulu kalmadı.
Ay bu çok güzelmiş ama almayacağım. Çünkü evde tulum var. Ayrıca da 400 küsür liraymış.
Hmm, bu da çok güzelmiş. Ben bundan alacağım ya ama kaç lira olduğu bir türlü yazmıyor. Bunun üstünde Young Blood yazıyor. Nerede? Bir yerde yazmıyor değil mi? Ha. Plastik şiş, plastik su şişesi Young Blood yazım, yazılı modelleri 290 lira. Ben bundan bir tane alacağım. Beğendim çünkü çok.
Ama şurada beslenme bölümü var. Oraya Bizim alışverişimiz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Arka...
Benim kanalımın adı Prenses Mira TV.
Benim kanalımın adı da Zeyinyo. Videolarımı izler. E, ikimizin de videolarını izler. Abone olur ve like atarsanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.